Merhaba çocuklar. Bugün sizi doğanın en tatlı, en hızlı ve en hop hop zıplayan canlılarından biriyle tanıştıracağım. Kim mi? Tabii ki tavşanlar. Hepiniz tavşanları görmüşsünüzdür değil mi? Uzun kulakları, minik burunları ve yumuşacık tüyleriyle çok sevimli hayvanlardır. Ama onların dünyasını gerçekten keşfetmeye hazır mısınız? Hadi o zaman tavşanların gizemli ve eğlenceli hayatına bir göz atalım. Tavşanlar nerede yaşar? Tavşanları her yerde görebiliriz. Bazıları ormanlarda, bazıları çayırlarda, bazıları ise çöl gibi sıcak yerlerde bile yaşayabilir. Ama en sevdikleri yerler yemyeşil alanlardır. Çünkü burada hem saklanacak yerleri vardır, hem de diledikleri gibi koşup zıplayabilirler. Yaban tavşanları genellikle toprağın altında uzun tüneller kazar. Bu tüneller onların gizli yuvasıdır. Tavşan yuvaları öyle küçücük de değil. İçinde birçok tünel ve odacık vardır. Yani kocaman bir ev gibi düşünebiliriz. Bazı tavşanlar ise evcil olarak insanlarla birlikte yaşar. Onlara ev tavşanı denir ve evde mutlu bir şekilde yaşarlar. Sahipleri onlara sevgiyle bakar, sebzelerle besler ve rahat yuvalar hazırlar. Ama unutmamak lazım. Evde beslenen tavşanlar da bolca hareket etmeli ve oyun oynamalıdır. Tavşanların fiziksel özellikleri. Şimdi bir tavşana yakından bakalım. İlk olarak o minik sürekli hareket eden burnunu fark ettiniz mi? Tavşanlar durmadan burunlarını oynatır. Çünkü koku alma duyuları çok ama çok gelişmiştir. Biz insanlar sadece bazı kokuları fark edebiliriz. Ama bir tavşan havadaki en küçük değişimi bile hissedebilir. Peki ya kulakları? Tavşanların uzun kulakları var ve bu kulakları iki yana ayrı ayrı hareket ettirebilirler. Bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Eğer bir tilki ya da baykuş gibi bir yırtıcı yaklaşıyorsa tavşan bunu hemen duyup kaçabilir. Hatta bazı tavşan türlerinin kulakları tam on beş santimetreye kadar uzayabilir. Şimdi sırada ayakları var. Tavşanların arka bacakları çok güçlüdür. Hızla koşabilir, yüksek zıplayabilir ve aniden yön değiştirebilirler. Sizce bir tavşan ne kadar yükseğe zıplayabilir? Tahmin edin bakalım.
Tam bir metre. Yani bazı tavşanlar bir masanın üzerine tek bir sıçrayışta çıkabilir. Ve bir de dişleri var. Tavşanların dişleri hiç durmadan uzar. Evet evet, yanlış duymadınız. Eğer tavşanlar sürekli kemirmezse dişleri çok uzar ve yemek yemekte zorlanırlar. Bu yüzden hep bir şeyler kemirirler. Havuç, marul, saman, hatta bazen ağaç kabukları. Tavşanlar ne yer? Tavşanlar tam bir vejetaryendir. Yani sadece bitkilerle beslenirler. Havuçları çok severler. Ama aslında en çok ot, marul, lahana, maydanoz ve saman yerler. Samansız bir tavşan olur mu hiç? Çünkü saman onların sindirim sistemine çok yardımcı olur. Ama dikkat! Çikolata, ekmek ve abur cuburlar tavşanlar için zararlıdır. O yüzden evcil tavşan besleyenler onlara sadece sağlıklı sebzeler vermelidir. Tavşanların yaşam tarzı. Tavşanlar gün boyunca ne yapar dersiniz? Genellikle sabah erken saatlerde ve akşam serinliğinde daha aktiftirler. Gün içinde biraz kestirip dinlenirler ama geceleri oldukça hareketli olurlar. Tavşanlar çok sosyal hayvanlardır. Doğada genellikle aileleriyle birlikte yaşarlar. Yuvalarında anneleri, babaları ve kardeşleriyle oyun oynar, birbirlerini temizlerler. Tavşanlar yalnız kalmayı pek sevmez. Bu yüzden evde tavşan besliyorsanız ona bolca ilgi göstermeli ve onunla oyun oynamalısınız. Bir tavşanın mutlu olup olmadığını nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Eğer bir tavşan aniden havaya zıplayıp dönüyorsa işte bu bir mutluluk dansıdır. Bu hareketin adı Binki'dir. Ve tavşanlar mutlu olduklarında böyle eğlenceli zıplamalar yaparlar. Tavşanlar nasıl konuşur? Tavşanların da kendi aralarında iletişim kurduğunu biliyor muydunuz? Kulaklarını dikip sabit duruyorsa etrafı dinliyordur. Kulaklarını geriye yatırmışsa biraz korkmuş olabilir. Burun delikleri hızlı hızlı açılıp kapanıyorsa heyecanlanmış demektir. Patileriyle yeri kazıyorsa oyun oynama zamanı gelmiştir. Tavşanlar bazen çok hafif sesler çıkarır ama genellikle vücut dilleriyle anlaşırlar. Birbirine sevgi göstermek için başlarını birbirine sürterler ve burun buruna dokunurlar. Çok tatlı değil mi?
Tavşanlar ne kadar yaşar? Doğada yaşayan tavşanlar genellikle üç beş yıl arasında yaşar. Ama iyi bakılan evcil tavşanlar on yıla kadar yaşayabilirler. Hatta bazı tavşanlar on iki on üç yıl bile yaşayabiliyorlar. Yani bir tavşan sahiplenmek büyük bir sorumluluktur. Ona sevgi ve iyi bir bakım sunmak gerekir. Tavşanlar hakkında eğlenceli bilgiler. Tavşanlar bir köpekten bile daha hızlı koşabilir. Hızı tam elli beş kilometreye kadar çıkabilir. Bir tavşanın yüz seksen derece görüş açısı vardır. Yani arkalarını bile görebilirler. Asla terlemezler. Vücut sıcaklıklarını kulaklarıyla dengelerler. Yeni doğan tavşanlar tüysüz ve gözleri kapalı doğar. Ancak bir hafta içinde yumuşacık tüylere sahip olurlar. İşte çocuklar, bugün tavşanların harika dünyasına konuk olduk. Onlar doğanın en tatlı, en sevimli canlılarından biri. Eğer bir gün bir tavşan görürseniz ona zarar vermeyin. Çünkü o da tıpkı bizim gibi mutlu ve güvende olmak isteyen bir canlıdır. Eğer evde bir tavşan besliyorsanız ona bolca sevgi verin. Sağlıklı beslenmesini sağlayın ve onunla oyun oynayın. Çünkü tavşanlar da sevgi dolu bir hayatı hak ediyor. Şimdi söyleyin bakalım, tavşanları seviyor musunuz? En çok hangi özellikleri hoşunuza gitti? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın ve doğayı sevmeye devam edin.